Merhaba, ben AYSE SURMELIOGLU, Gastronomi Mutfak Sanatları 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projemde moleküler mutfak teknikleriyle hazırladığım Anadolu Esintili adlı mezeyi sizlere tanıtacağım. Anadolu Esintili adlı tabağımda kullandığım teknikleri size sırayla sayıyorum. Jelifikasyon, cacık jeli hazırlanması agar agar ile, ters sferifikasyon, domates biber ezme küreleri, tozlaştırma, nane aromalı zeytinyağı tozu. Jelifikasyon, agar agar bitkisel bir jel oluşturucu polisakarit olup sıvı yoğurt karışımını jelleştirir. Isıtıldığında çözünür, soğuyunca katılaşarak jel olur. Ters sferifikasyon, glukonat ile modifiye edilmiş ezme kalsiyum laktat banyosuna daldırılarak dışı jel tabakası ile kaplanır, küreler oluşur. Bu kapsül sıvının dışına sızmasını engeller ve patlama hissi verir. Tozlaştırma, maltodekstrin yağları emerek toz kıvamına getirir. Nane aromalı, zeytinyağlı maltodekstrinlerle tozlaştırılarak aromatik ve dokunsal farklılık yaratır. Bu reçetede kullandığım malzemeleri size sayıyorum. Cacık jeli, jelifikasyon, 200 milim süzme yoğurt, 1 bölü 2 salatalık rendelenmiş suyu sıkılmış, 1 diş sarımsak ezilmiş, tuz, 2 gram agar agar. Tüm malzemeleri blenderdan geçirip hafifçe ısıtılır, agar agar eklenip çözündürülür. Düz kaba dökülür, soğuyunca jel olur ve küpler halinde kesilir. Ezme küreleri, ters sferifikasyon, 100 milim domates, biber ezmesi süzülmüş pürüzsüz, 2 gram sodyum glukonat, 500 milim su, 2,5 gram kalsiyum laktat banyo. Yapılışı: ezmeye glukonat eklenir, kalsiyum banyosu 1 çay kaşığı ezme damlatılır, 2 dakika bekletilir, küreler oluşturulur, durulanır. Nane tozu, tozlaştırma, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1-2 damla nane aroması, 2 yemek kaşığı maltodekstrin. Ben burada direkt nanenin kendisini kullandım. Yapılışı: nane aroma zeytinyağlı karıştırılır. Maltodekstrin eklenip toz haline getirilir. Elekten geçirilir ve servis öncesi tabağa serpilir. Geleneksel malzemelerin moleküler mutfakta buluştuğu özgün bir tabak, cacığın serinliği, ezmenin baharatı patlaması ve nane tozunun ferah aroması modern ve yaratıcı bir sunum oluşturur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.